Haftada 4 kilo veriyoruz.
2 haftada 4 kilo veriyoruz. 2 haftada 4 kilo veren bir diyet anlatacağım şimdi size. Bu diyette önce bir detoks yapacağız bir hafta, sonra da bir protein diyeti yapacağız ve 2 haftada 4 kilo vereceğiz. Unutmayın, bunlar sürekli devam ettirilen diyetler değildir. Sadece özel bir gününüz var, nişanınız var, düğününüz var, mezuniyet töreniniz var, bir yere yetişmek istiyorsunuz, 4 kilo fazlanız var, tatile çıkacaksınız, 4 kilo fazlanız var. O zaman bu diyetleri birer haftalığına uygulayabilirsiniz. Ama sürekli uygulamak için lütfen doktorunuza ya da diyetisyeninize danışın, dengeli diyetler uygulayın.
Ama bunun özelliği şuydu: bir haftası detoks, bir haftası
Web sayfasını bulacak.
Evet.
da protein ağırlıklı.
Bir haftası da protein, doğrudur. Hızlıca geçeyim. Detoks haftasında hiç hayvansal protein almayacaksınız. Detoks haftasında sabah kahvaltıdan önce iki tane ceviz, iki tane kuru kayısıyla başlıyorsunuz. Kahvaltıda bir dilim tam buğday ekmeği, yanında 8-10 tane zeytin, domates, salatalık, biber, yeşillik. Kahvaltıdan sonra kuşluk vakti gibi bir ara öğününüz var. Detoks içeceğinizden bir bardak ve bir porsiyon meyve. Öğlen sebze yemeği, bir dilim tam buğday ekmeği ve salata. Akşam da yine aynı şekilde ara öğünlerde meyve ve detoks içeceğiniz.